Nasıl yani?
Şuraya bakın, şuraya bakın.
O nasıl ya? İnanamıyorum şu an, biliyor musun?
Kaç dakika çalıştık şu an Muhsin Hanım?
Şu anda tam 5 dakika çalışmış olduk. Hı.
İnanamıyorum şu an. İnanamıyorum. Aa, bu kadar fark eder mi?
Ediyor.
Ve seansımız devam ediyor.
Aa,
Evet.
İnanamıyorum.
Süper.
Oh,
Bir görelim mi?
süper.
Şöyle göstereyim. Muhsin Hanım, farkları siz de gösterebilirsiniz ellerinizle.
Şu burnumuzun üzerine özellikle dikkat edelim. Şu hattımıza biraz dikkat edelim. Ve şu kısım.
Evet.
Elmacık hattınız.
Hı.
Şurası da zaten şuradan belli olur. Şuradaki çukurluğa bakın. Şurayı şöyle biraz kaldıracağım.
Evet. Gözle görülür bir şekilde fark ediliyor. Ve sadece 5 dakika çalıştık değil mi?
Hı. Aynen öyle.
O halde seansımıza devam edelim.
Evet.
Bu işlemin kalıcılığını düşünmek çok daha güzel.
Hı hı.
Şu an onu düşünüyorum yani bir sene boyunca.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani diyorsun ki şu cihaz ne yapabilir ama değil, değil, değil.
Ha, işte o kastettiğim buydu. Hiçbir şey hissetmiyorum. Acaba ne yapıyorlar? Yani bundan sonra bir şey olacak mı diyorlar ya.
Evet, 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 evet.
Sonrasında gösteriyorum.
Bir şey değil mi?
Hem can acıtmıyor.
Yani ekstra bir şey yapmak bile istemiyorum şu an yüzüme.
Evet. Evet.
Bir sürü şey düşünüyordum.
Hı hı.
İnanılmaz güzel ya. Çok güzel bir işlem. <laughs> Şaşırdım.
Kesinlikle.
30 dakika içinde garanti bir 3 yaş, 4 yaş.
Hı.
İnanılmaz.
Neler hissettiriyor size Aylin Hanım?
Şu an çok keyifli böyle, çok rahat bir işlem.
Hatta mayıştırır sizi biraz.
Dinleniyorsun.
Hı hı.
Dinlenirken güzelleşiyorsun, gençleşiyorsun. En güzeli o.
Evet.
Herhangi bir acımız vesaire de yok aynı zamanda.
Hiç, hiç, hiç kesinlikle.
Evet Aylin Hanım, seansımız bitti. V-Line'a girdik ilk seansımızda değil mi?
Evet, evet. Hı hı, İlk seansım. İlk seans olmasına rağmen yani fotoğraflarda da hatta fark ediliyor. İnanılmaz büyük bir değişim yaşadım. Ben görünce şok oldum. Önce tek tarafını yaptık, diğer tarafını bıraktık. Bu kadar etkili olabileceğini hiç zannetmiyordum ben V-Line'ın. Hani görüyordum fotoğraflarda falan ama kesin bir Photoshop bir şey vardır falan <laughs> diyordum. Birebir yaşayınca o kadar güzel hissettim ki kendimi ve bu daha birinci seansım. Toplamda 6 seans çalışacağız. 6 seansın sonundaki farkı tahmin edemiyorum şu an. Gerçekten çok memnunum, çok mutluyum.
Süper. Sizi her zaman bekliyoruz Aylin Hanım. Zaten merkez üyemişsiniz değil mi?
Evet, merkez üyenizim. Diğer bir sürü işlemlere de giriyorum. İşte G5'e, Slim Body'ye, bir sürü işleme giriyorum ve çok memnunum sizden. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Aylin Hanım. Her zaman bekliyoruz sizi.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.